İyi günler değerli altıncı sınıf öğrencilerimiz. Bugünkü metnimizin adı Fetih, sayfa seksen birde. Başlayalım okumağa. Fetih. Dağcılar yüksek bir dağın zirvesine tırmanmak üzere altı kişilik bir ekiple yola koyulmuşlardı. Grubun lideri ülkedeki tüm dağcıların aynı hedefe ulaşmak için can attığını ve bu işin çok zor olacağını biliyordu. Bu yüzden de zirveye doğru yapılacak tırmanıştan önce adamlarını dinlendirmek istedi. Dağın orta yerinde çobanlıkla geçinen üç beş ailenin yaşadığı bir yayla vardı ve burası mola vermeye uygundu. Dağcılar köylüler tarafından sevgiyle karşılandı. Hepsi de çok neşeli insanlardı. Ama küçük bir çocuğun ayağı kırılmıştı. Yayladakiler sabahtan akşama dek dik yamaçlarda dolaştıkları için bu tür kazalara alışık olduklarını söylüyorlar. Ve küçük çocuğu kendi yöntemlerince tedavi etmek istiyorlardı. Ama ekibin en genç üyesi çocuğun acı çektiğini görünce dağa tırmanmaktan vazgeçti ve onu aşağıdaki kasabaya indirip tedavi ettirmek için ailesinden izin aldı. Birkaç gün sonra gazetelerin spor sayfalarında zirveye bayrak diken beş dağcının fotoğrafları yayımlandı. Uzun yıllar boyunca fethedilmeye çalışılan dağda o ana dek yirmiye yakın dağcı kaybolduğundan bu iş gerçek bir zafer sayılmıştı. Dağa tırmanan ekip on yıl, on yıl kadar sonra tekrar buluştu. Dünyaca ünlü bir spor dergisi o dağa çıkanları tanıtan bir program düzenlemiş ve aynı atmosferi sağlamak amacıyla dağın eteklerinde yer alan bir kamp evini seçmişti. Ancak Mayıs ayı içinde oldukları halde müthiş bir tipi vardı ve dört bir yandan kurt sesleri duyuluyordu. Toplantıya birçok dağcı gelmişti. Fakat ilk fatihler unutulmuş gibiydi. Çünkü sonraki yıllarda dağa çıkanlar ilkinden daha zorlu yollar seçmişler. Bu yüzden de çok ünlü olmuşlardı.
Dağa ilk çıkan ekip, yaşamlarını ortaya koyarak yapmış oldukları bir keşfin bu denli çabuk unutulması karşısında üzüntüye kapılmış ve zaferlerinin ne kadar anlamsız olduğunu düşünmeye başlamışlardı. Motorlu kazaklarına binip geldikleri yere dönmek üzere yola çıktıklarında diz boyunu geçen karlar arasında düşe kalka ilerleyen bir delikanlı onların yolunu kesti. Gruptaki dağcılar yarı donmuş durumdaki konuklarını merakla izliyordu. Delikanlı ekipteki kişileri birer birer süzdükten sonra grubun en genç üyesinin yanına koştu ve hiçbir şey söylemeden ona sarıldı. Genç adam onun vaktiyle dağdan indirdiği çocuk olduğunu anlamıştı. Kendisini sevgiyle kucaklarken "Bu havada dışarı çıkman tam bir çılgınlık," dedi. "Donup ölebilirdin." Delikanlı ona tekrar sarılıp "Sizi bulmak her şeye değerdi efendim," diyerek gülümsedi. "Çünkü siz bir insan kalbini fethetmeyi bir zirveyi fethetmekten önemli görmüştünüz."